Peki bunu da bitirdik. Kazanım altmış üç. Birinci sorumuz. Bakın canlar, elimizde bir kare var. Taralı yer istenmiş. Ee, bütünsel düşünecektik. Bütünsel düşüneceksek ne yapacağız? Hemen şöyle notunu bile alabiliriz. Hocam taralı alan eşittir. Karenin alanından dairenin alanını çıkar. Değil mi? Yani bütün karenin alanından sen dairenin alanını çıkartırsan şu taralı kısımları bulmuş olursun. Şimdi karenin alanını bulabiliyoruz. İyi güzel. on altı olduğunu görüyorsun. Bir kenarı belli. Dairenin alanını bulmak için de yarı çapa ihtiyacımız var canlar bizim. E, şuradan bir merkez belirleyin bakalım. Merkezden T Y T çek bakalım bir dik. Çok meşhurdu değil mi? Merkezden T Y T dikin. E, şimdi tabi buralar böyle dik olmuş oldu. Şimdi canlar ne yapıyoruz biz? Şuraları da dik indirelim. Hani burada direkt siz şunu da söyleyebilirsiniz. Daha önceden de zaten bunları ispatlamıştık. Hocam bir karenin içerisinde bir daire yerleştiriyor. Şunlar, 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 şunlar hep eş parçalara bölünüyor. Yani iki, iki, direkt iki, iki de diyebilirdik. Unuttuysanız diye tekrardan bu şekilde gösteriyorum. Yoksa dediğim gibi bir karenin içerisine bir çember yerleştirdiğinizde teğet olacak şekilde. Hatta şöyle diyebilirsiniz. Kare teğetler dörtgeni oluyorsa bakın. Burada karemiz teğetler dörtgeni. O zaman şunlar kesin hepsi eş parçalara bölünecektir. Unutursan da mesela şimdi şuralara R, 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 R olduğunu biliyorsun. E şu iki R'nin dört olduğunu görüyorsunuz bakın. E o zaman R'nin de iki olduğunu görüyorsun. Tamam. Ama pratiklik olması açısından bir kare teğetler dörtgeni ise hepsi eş parçalara bölünecektir bu şekilde. O zaman biz dairemizin alanını bulabiliriz artık. Pi çarpı R'miz ikiye karesi dörttür. O zaman cevabımız da on altı eksi dört pi olmuş olacaktır canlar. İkinci sorudayız. A B C eşkenarımız var bakın bize. Yine bütünsel düşünebiliriz. Yani bütünsel düşündüğümüz nedir? Ee, üçgenin alanından gel dairenin alanını çıkar yine. Ve taralı alanı bulmuş olacağız. Canlar bakın. Dairenin alanını bulabiliyoruz. Onda hiçbir sıkıntı yok bence. Pi çarpı dört geliyor hatta. R'si iki ya karesi dört. Pi r kareden. Dairenin alanını buluyoruz da e, eşkenarın alanını bulmamız gerekiyor. Şimdi eşkenarın alanını bulacaksak öncelikle bakın nasıl işlemler yaptığıma çok dikkat edin lütfen. Hocam siz hep üstüne basa basa söylüyordunuz. Her zaman da söylediniz. Hani şu özellik mutlaka bir yerlerde karşımıza çıkıyor canlar. Hatta çoğu soruda da bunun değişik çözümlerini de göstermiştim. Şimdi şurada dışarıda bir tane A noktası olsun. Şimdi bu dışarıdaki A noktasından çembere gönderdiğimiz teğetlerden arasında oluşan açının Açı ortayın şöyle açıortay kolunu uzattığınızda daima çemberin merkezinden geçeceğini biliyorduk. İnanılmaz da önemliydi. Şimdi ben de diyorum ki bakın buradaki A noktası çemberin dışında bir nokta. Hocam bakın teğetleri de var. E ben buradan bir açıortay kolu gönderecek olur isem kesinlikle merkezden geçeceğini biliyoruz ve açıyı da ikiye böleceğini biliyoruz. Şimdi gelelim ikinci kısma. Aa hocam bir de şöyle bir şey öğrettiniz siz bize. Eşkenar ve ikizkenar için. Daki demiştik, hatırlıyor musunuz canlar? Daki neydi? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizlik. Bunlardan hangisinden iki tanesi var ise kesinlikle diğer ikisi de vardı. Şimdi sen bu eşkenara baktın. Eşkenar aynı zamanda ikizlik de demektir değil mi? Kenarları eşit çünkü birbirine. Şimdi açıortay var hocam. Bir de zaten eşkenarda senin açıortay indirmen demek o kenara dik gelmesi demek ve kenar ortay yapması demektir. Bunu asla ama asla unutmuyorsunuz, tamam mı? Daki aklınıza gelsin. Eşkenardan açıortay yapan, dikinen, kenarortay yapan, bunlar hep aklınızda bulunsun. Hani eşkenar nasıl aklımızda e, geldi şuradan? Açıortayımızı kendimiz çizdik. E, yan kenarlarda birbirine eşit ikizlik de var. O zaman diklik var, kenarortay var. Dikliği koydum, kenarortayı koydum. Tamam. Peki şimdi şuralar tabii otuz otuz oldu. Biz ne de olsa şeyi biliyoruz değil mi? Ee, iç açıyı biliyoruz altmış olduğunu. Peki. Bak buradan çok güzel bir şey çıkartacağız şimdi. Hocam şuradaki teğetli de bir kullanalım. Buraya da dikinsin. Çünkü otuz, altmış, doksan üçgenini oluşturalım ki bir şeylere ulaşabilelim. Şimdi bakın yarıçap iki ya. Şu çizdiğimizde yarıçap olduğu için bu da iki. otuzun karşısı iki ise şurası dört olmuş olacaktır. Şurası da ne olacaktır bakın. iki kök üç olmuş olacaktır değil mi? Tamam. Sonra bakın şimdi iyi izleyin. Şurası da iki değil midir? Evet. Yüksekliğimizi oluşturduk bakın dikkat ettiyseniz. Şimdi eşkenar üçgenin alanında iki yöntem var. Birincisi şu. Hemen not almak istiyorsan onu da gösterelim. Eşkenar bir üçgende bir kenarı A olsun. Alan eşittir A kare kök üç bölü dört şeklinde de bulabilirsiniz. Tamam mıyız canlar? Zaten yine aslında bunun da gelme yeri şurasıdır. Ee, yükseklik ve tabana alakalı olarak geliyor zaten bu. Yani sen bir kenarı bulursan alanı bulmuş oluyorsun. Tamam mı? Peki şimdi yüksekliğimiz belli. Tabanı bulursak soru bitecek hocam. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Bence tabanı bulmakta bir sıkıntı görmüyorum ben. Neden görmüyorum? Şimdi dikkat edin. Bakın Ee, ha bir de şey demiştim ya, ne getireceğimize dikkat edin diye. Canlar bak şimdi ben buradan bir açıortay kolu çizdim ya, ama eşkenar üçgen için söylüyorum bunu. Bakın ben buradan bir açıortay kolu çizdim. Bak buranın iki olduğunu gördün sen. Bunu zaten soru vermişti. Bunu da biz bulduk. Gördün mü? Bak dört. İki kat var aralarında gördüğün gibi. Bunun da gelme sebebi işte bak buradan ispatladık. Yani sen artık bundan sonra şöyle diyebilirsin. Hocam ben açıortay kolunu çizdim. Yarıçapımız atıyorum bize beş verildiyse, tamam yarıçapımız beş verildiyse merkezden dışarıdaki noktaya kadar olan uzunlukta on olacaktır. Aralarında iki kat daima sağlanır. Tamam. Bunu e, hani ezberleyebilirsin ama gerek yok hocam zaten çıkartıyoruz diyorsan da ezberlemeyebilirsin. Peki şimdi nerede kaldık biz? Evet, şu tabana geçeceğiz. Uzun şey yüksekliği nasıl olsa bulduk. Canlar şu sarıyla boyadığım üçgene bir dikkat edin bakayım. Sonuçta doksan, otuz, burada altmış var. E hocam altmışın karşısında bakın altı birim var ise görüyorsunuz değil mi? E otuzun karşısında kök üçe bölünmüş hali olacaktır. Doğru mu? Çünkü otuzdan altmışa geçerken kök üç katını alıyorduk. altmıştan otuza geçerken kök üçe böleceğiz. Yani altıyı kök üçe böldüğümüzde altı kök üç bölü üçten iki kök üç gelecektir. Yani şu otuzun karşısına sarıyla boyadığım yerde şurası iki kök üç olacaktır. O zaman burası da iki kök üç olacaktır gibi. Anlaştık mı canlar? Bak bir şey daha fark ettin. Aa hocam ne kadar çok şey yakaladık. Bak şimdi bak. iki kök üç bulmuştuk, hatırlıyor musun? Olaya bak şimdi. Bak burası da iki kök üç. Hocam çemberin dışında bir nokta gönderdiği teğet uzunlukları birbirine eşit olur. Burası iki kök üç ise burası da iki kök üç. Hocam burası iki kök üç ise burası da iki kök üç. Hocam burası iki kök üç ise burası da iki kök üç. Hmm. Yani o zaman biz şimdi şöyle bir şey kendimizi çıkarsak olmaz mı ya? Ya bak bunların hepsini kendimiz ispatladık, çok güzel. Not almak istiyorsan kesinlikle alabilirsiniz canlar. Hani ileride pratiklik olsun diye işinize yarayacaksa. Şimdi tabii ki eşkenar üçgen diyeceğiz. Eşkenar üçgen. İçeride bakın bir iç teğet çemberi var. Canlar şöyle bir gösterelim. Şöyle bir gösterelim. Bakın şurası merkez. Biz nasıl başladık? Dışarıdan açıortay kolunu çizerek başladık. Merkez dedik ki şurası ne kadar uzunluktaysa diyelim ki A kadar, şurası da iki A kadar olacaktır. Bunu kendimiz yakaladık. Bu bir. İkincisi hocam şu teğet uzunlukların hepsi birbirine eşitmiş.
Değil mi? Hani ezberlemeye gerek yok ama pratiklik zamandan kazanayım diyorsan da notunu alıp daha sonradan gördüğün sorularda direkt tık tık yerleştirebilirsin bu şekilde. Ama unutursan da dediğim gibi sıkıntı yok, kendin zaten çıkartabiliyorsun. Bunları şu an biz çıkarttık zaten. E peki o zaman soru da bitti bence. Ee, şurayı bir silmek istiyorum müsaadenizle. Şurayı da sildim. Şurayı da sildim. Üçgenin alanı canlar, yüksekliğimiz altı değil mi? Tabanımız dört kök üç bölü iki dedik. Zaten dairenin alanını bulmuştuk. Ee, şununla şu bir sadeleşsin bakalım. üç, on iki kök üçten dört pi çıkarttığımızda işte taralı alanı bulmuş oluyoruz. Evet, üçüncü sorumuz. Şimdi üçüncü sorumuzda bakın dışarıda bir nokta var. Dıştan gönderilmiş teğetler. Hemen kullanalım. Hocam eşit oluyordu birbirine. Bak burada da bir tane aynısı var. Çemberin dışında bir tane nokta teğet göndermiş, teğet göndermiş, eşit oluyordu. Hmm. Dik yamuk var canlar. Hatırlayın, dik yamukta ne yapıyorduk? İçeriden bir dik çiziyorduk biz de. Trigonometride de yapmıştık. Çemberde de yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şuradan ben bir tane dik indirdim. Hatta buradan dik indirmem, niye dik indiriyordum? Bir tane dikdörtgen oluşturuyordu bak bize, gördün mü? Karşılıklı kenar üç ise burası da üç. Buranın tamamı on iki ise dokuz. Şuradaki üçgende özel bir üçgen var. Gördünüz mü onu? dokuz, on iki, on beş. dokuz, on iki, on beş. Yani şurası on ikiymiş. Tabii biz şimdi on iki, yani şuranın tamamını on iki bulduk. Yani çapı on iki bulduk. O zaman yarı çaplarımız altı altıymış hocam. Bence sorumuz bitti diye düşünebiliriz. Nasıl bitti? Taralı alan dediğimiz yamuk alanından canlar yarım daire alanı çıkartırsak olmaz mı? Bakın yamuk var. Bu yamuktan yarım dairenin alanını çıkartırsak taralı alanı bulmuş oluruz. Yamuğun alanı üst taban artı alt taban hocam. Bak üst taban artı alt taban. Yamukta tabanlar neydi? Birbirine paralel olan iki kenardı. Şununla şu paraleldir birbirine. üç ile on ikiyi topladım. Alt taban üst taban çarpı yüksekliğimizin bakın on iki olduğunu görüyorsunuz yamukta. Bölü iki eksi yarım daire alanı pi çarpı R'miz altı karesi otuz altı yarım olduğu için ikiye böldük. Peki canlar, şunu şunu sadeleştirdim altı. Şurası on beş etti, on beş ile altıyı çarptım doksan. Eksi şuna da şu sadeleşti on sekiz. on sekiz pi oldu. İşte bizim taralı alanımız doksan eksi on sekiz pi gelmiş oldu.